Birdenbire gökyüzünden altmış altı milyon sene evvel bir göktaşı geliyor, Chicxulub'da, yani bugünkü Yucatan Yarımadası'nda çarpıyor. Çarpan göktaşının büyüklüğü Everest Dağı kadar. Yanılmıyorsam üç milyar atom bombası karşılığı bir enerji şey yapıyor, çıkartıyor. Bu ortaya çıkan enerjinin yarattığı tsunami Yucatan'dan Kanada'ya kadar gidiyor. Bunun yarattığı deprem yüzünden bugünkü Texas, Oklahoma'da falan yaşayan dinozorlar, o sauropodlar var ya büyük, ayakta dururken bunun ivmesi o kadar şiddetli ki hayvanların ayakları gövdelerine geçiyor. Kendi ayakları zıpkın gibi hayvanları orada öldürüyor. Ondan sonra bunun yaratmış olduğu atmosfere düşen parçalar hepsi ateş parçası halinde düşüyor. Muazzam orman yangınları başlıyor. Atmosfer zehirleniyor. Bir aydan fazla süren bir gece başlıyor. Bütün bitkiler ölüyor. Yani fotosentez yapan bitkiler ölüyor. Denizde besin zincirinin ilk başındaki planktonlar ölüyor. Dolayısıyla hem denizde hem karada besin zinciri çöküyor. Aşağı yukarı yirmi beş kilodan daha fazla olan bütün hayvanlar yok oluyor. Kendine yuva kazabilenler, toprağın altında yuva kazabilenler kurtuluyor. Bunlar kimler? Memeliler ve yerde yürüyen kuşlar. Uçan hiçbir şey kurtulamıyor. Biyosferin, yani canlıların yüzde yetmiş beşi yok oluyor.
Dinozorlar gitti.
Hayır, kuşlar var. Karada yaşayan dinozorlar, yani kuşlar devam ediyorlar. Oradan bugünkü dünya başlıyor.